Selam, bugün 28 Ekim 2024. Bu videoda kısas ayeti olarak bilinen Bakara Suresi 178'e bakacağız. Lafı çok uzatmadan Diyanet mealinden okuyalım. Ey iman edenler, öldürülenler hakkında size kısas farz kılındı. Öncelikle ayette farz kılındı değil yazıldı deniyor ama bir şeyin farz kılınmasıyla yazılması arasında ne gibi farklar var bu videoda değinmeyeceğim. Bu videoda odağımız kısas kavramı. Diyanet ayetteki bu ibareyi Arapça aslıyla bırakmış. Muhtemelen herkes biliyordur ama biz yine de Diyanet'in İslam Ansiklopedisinden kısas maddesini okuyalım. Sözlükte ardından gitmek, iz sürmek, yaptığı işte birinin yolunu takip etmek, kesmek, eşitlemek ve misilleme yapmak manalarında mastardır. Evet, kısas Kur'an'da da bu anlamda kullanılıyor. Bakabilirsiniz Diyanet 18. surenin 64. ayetinde ve 28. surenin 11. ayetinde aynı sözcüğü takip etmek diye çevirmiş. Biz devam edelim İslam Ansiklopedisinden okumaya. Kısas isim olarak mutlak eşitlik, bir şeyin iki tarafının birbirine denk olması, işlenen fiile ona denk bir fiille mukabele edilmesi anlamlarına gelir. Hatta kıssa sözcüğünü de bilirsiniz. Hikayeye kıssa denilmiştir çünkü hikaye anlatılan olaya benzer. Fakat üzerinde konuştuğumuz ayette gelenek kısas sözcüğünü sözlük anlamından ziyade hukuki bir terim olarak algılamış. Bu ayette kısas ile anlaşılan şurada da yazdığı gibi fıkıhtaki teknik kullanımıyla kasten öldürdüğü kişiye karşılık failin öldürülmesini ifade eder. Bu nedenle ben kısas sözcüğü yerine eşitlik diyeceğim. Siz benzerlik diye de düşünebilirsiniz. Bu haliyle ayetin baş tarafını okuyalım. Ey iman edenler, öldürülenler hakkında size eşitlik yazıldı. Peki nasıl bir eşitlik? Hüre karşı hür, köleye karşı köle, kadına karşı kadın kısas edilir. Ayette kısas edilir gibi bir tekrar yok. Bu nedenle Diyanet'in çeviriye eklediği kısas edilir kısmını da kaldırıyorum. Ele almak istediğim konunun odak noktası burası olduğu için ayetin devamını bu kadar hassas incelemeyeceğim. İşte devamında öldürülen kişinin yakınlarının katili affedebileceği belirtilmiş. Bu Rabbimizden bir hafifletme ve rahmet olarak tanımlanmış. Diyanet tecavüz diye çevirmiş ama ben haddi aşmak diyorum. İşte Allah'ın belirlediği bu hükme uymayıp haddi aşanlar için elim bir azap olduğu söylenmiş. Hatta bir sonraki ayette kısasta yani bu eşitlikte hayat olduğu hatırlatılmış. Dedim ya, asıl odaklanacağım kısım Hüre karşı hür, köleye karşı köle, kadına karşı kadın ibaresi. Burada iki şey dikkatimizi çekebilir. İlki, Kur'an'ın indiği dönemde kölelik toplumun iliklerine kadar öyle bir işlemiş ki insanlar erkek ve kadın diye iki grupta ayrıldığı gibi köle ve hür diye de gruplanmışlar. Bu zaten bildiğimiz bir şey ve Kur'an'ın indiği topluma uygun bir şekilde hitap etmesi son derece doğal. Ama asıl dikkat çekici nokta eşitliğin mutlak olarak yazılmamasında. Bir nefse karşılık bir nefis denilmemiş mesela. İnsanlar hür diye, özgür diye, kadın diye, dolayısıyla erkek diye gruplara ayrılmış. Günümüzde en azından yaşadığımız toplumda bildiğimiz anlamda kölelik olmadığı için ben bu videoda erkek ve kadın üstünden gideceğim. Bence ayet müminlere diyor ki bir kadın bir başka kadını öldürürse idam cezası verilir ama erkeği öldürürse idam cezası verilmez. Tabi aynısı erkek için de geçerli. Söylememe gerek yok ama yine de belirteyim. Bir kadın bir erkeği veya bir erkek bir kadını öldürürse ona ceza verilmez demiyorum elbet. Ona idam cezası verilmez diyorum. Ve elbette bu dediğime yoğun bir itiraz gelecek ki anlaşılır. Çünkü burada bir adaletsizlik var gibi hissediliyor. Ancak ayetin metni bence tevil edilemeyecek kadar kesin ve işte burada mecaza yoracağımız bir şey de yok. Ve bu ayetin farklı anlaşılması bana pek mümkün gelmiyor. Bununla birlikte Müslümanlar tarih boyunca ayetin lafzına itibar etmemişler. Cinayet suçuna karşı idam cezasını mutlak olarak anlamış ve uygulamışlar. Çünkü yüzeysel bakınca ayetin lafzında bir adaletsizlik var gibi hissediliyor. Ancak ben buna katılmıyorum. Öncelikle ayetin lafzını adil bulmayanlar muhtemelen bu ayeti ceza hukukuna ait bir kanun maddesi gibi algıladıkları için böyle bir izlenime kapılıyor. Evet, tarih boyunca Müslümanlar bu ayeti bir nevi cinayet suçunun cezasını anlatan bir kanun maddesi gibi algılamışlar. Bence asıl sorun burada başlıyor. Halbuki bu ayet bir ceza kanunu değil, zaten Kur'an da bir hukuk kitabı değil. Bu ayet cinayet suçuna verilecek cezayı düzenlemiyor, bambaşka bir şeyden bahsediyor. Bir nefsi bir insanı öldüren tüm insanları öldürmüş gibidir ayetini hatırlarsınız. Bu Allah'ın İsrailoğullarına bildirdiği ve Kur'an'da da geçen evrensel bir ilke. İnsan hayatı Allah'ın koruması altındadır, dokunulmazlığı vardır. Bir nefsi öldürmek haramdır. 10 emirde bile geçiyor, öldürmeyeceksin. Ancak bunun istisnası var. Mesela bir insan bir başkasını kasten öldürdüğü zaman onun dokunulmazlığı kalkar. Artık o insanı öldürmek haram değildir. Nitekim bu eski ümmetlerde de olan bir hükümdür. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler ancak Kur'an bu ayette yeni bir düzenleme getiriyor. Ayette geçen bu Rabbinizden bir hafifletme ve rahmettir ibaresi üzerinde düşünelim. Hafifletme ve rahmet olan nedir?
Gelenek bunu maktulün yakınlarına verilen affetme yetkisi olarak algılamış. Yani normalde katil öldürülmeliydi ama öldürülen kişinin yakınları affederse öldürülmez. İşte bu affetme yetkisi Rabbimizden bir rahmet ve hafifletmedir gibi yorumlamışlar. Halbuki ben daha geniş bakıyorum. Bu yani kısas, yani cinayetlerde eşitlik, yani hüre karşılık hür, köleye karşılık köle, kadına karşılık kadın bağlamında eşitlik bir rahmettir, bir hafifletmedir. Eski şeriatlarda kadın erkek fark etmeksizin cinayetin cezası idamken Kur'an bu hükmü hafifletmiştir. Köle ile hür arasında, kadınla erkek arasındaki cinayetleri ölüm cezasının dışına çıkarmak idam cezasında bir hafifletmedir. Nitekim bir sonraki ayette geçen bu kısasta, yani bu eşitlikte sizin için hayat vardır ibaresi de bu dediğimi destekler nitelikte. Gelenek bunu işte siz idam cezası verirseniz birini öldürecek kişi bunun karşılığında ben de ölüm cezası alırım diye düşünür ve cinayetten vazgeçer. Bu da insanların yaşamasını sağlar diye yorumlamış. İdam cezalarının caydırıcı olmadığı yönündeki araştırmalar bu yorumu epey şüpheli hale getiriyor ki böyle dolambaçlı bir izah yerine metni düz anlarsak bence her şey yerli yerine oturuyor. İdam ancak Kur'an'ın saydığı eşitler arasındaki cinayetlerle sınırlandırılmıştır. Diğer cinayetlerde idamın kalkması daha az insanın idam cezası alacağı anlamına gelir ve görebileceğiniz gibi bu eşitlikte hayat vardır. Bence her şey bu kadar basit ve ayette yazan bu. Peki ayeti bu şekilde değil de geleneği yorumladığı gibi anlarsak ne olur? Öncelikle bu ayeti bir kanun maddesi gibi yorumlayanlar ciddi sorunları görmezden geliyorlar. En basitinden maktulün yakınlarına verilen affetme yetkisi. Tekrar ediyorum, şayet ayeti cinayet suçunun cezasını düzenleyen bir kanun maddesi olarak görürseniz ciddi anlamda sorunlu. İlk sorun, sırf maktulün yakınları affetti diye bir katili serbest bırakmanın tehlikesi. Maktulün yakınları tarafından affedilen bir katil elini kolunu sallaya sallaya toplumda mı dolaşacak? Zırt pırt çıkan aflarla hak ettikleri cezayı çekmeden ortada dolaşan kişilerin ne kadar tehlikeli olduklarını görüyoruz. Af yetkisini devletten alıp aileye vermek bu tehlikeleri bertaraf etmez. Herhangi bir nedenle katili affeden bir insan belki o katilin başka birini öldürmesinin yolunu aralayacak. Bu göz ardı edilemeyecek bir tehlike. Halbuki maktulün yakınları sadece o kişinin idam edilmemesine karar verebilir. Onlar katilin hayatını affetseler bile sırf toplumun güvenliği için bile o katile yine de ceza verilmelidir ve tekrar ediyorum, Verilecek ceza ile ilgili Kur'an en ufak bir şey söylemez. Günün koşulları başta olmak üzere o olaya has özel duruma bağlı olarak nasıl bir ceza verileceği insanlara bırakılmıştır. İkinci sorun daha da beter. Maktulün yakınlarına katili affetme yetkisi vermek, o kişilere hukuk önünde ceza almadan yakınlarını öldürme imkanı vermek anlamına gelir. Miras ya da başka bir nedenle bir yakınını öldürmek isteyen herhangi birinin kompleks planlar yapmasına, yakalanmaktan korkmasına gerek yok. Bir katille anlaşır. Anlaştığı kişi bahsedilen kişiyi öldürür ve adalete teslim olur. Cinayeti gizlemeye, suç delillerini yok etmeye bile uğraşmaz. Ne de olsa kendine o cinayeti işleten kişiyle kendisini affedecek kişi aynı. Kısaca bu ayet cinayet suçunu işleyene şu ceza verilir şeklinde bir kanun maddesi olsaydı şayet, maktulün ailesine katili affetme etkisi vererek ciddi güvenlik açıkları oluşturuyor dememiz gerekirdi. Ancak ortada bir güvenlik açığı yok çünkü Kur'an'ın cinayet suçunun cezasını düzenlemek şeklinde kanun hükmü beyan etmek gibi bir amacı yok. Kur'an'ın amacı ve dolayısıyla hitabı bambaşka. Her toplum katillere kendi şartlarına uygun bir ceza vermeli. Bu cezanın caydırıcı ve toplumu koruyacak bir şekilde olması da topluma bağlı. Allah bu gibi detaylarla uğraşmıyor, bu gibi şeyleri biz insanlara bırakıyor. Her durum farklı olduğu için Kur'an'ın bu kadar farklı değişken içeren bir konuda tüm zaman ve mekanlarda geçerli tek bir hüküm belirlemesi zaten doğru olmazdı. Velev ki belirleyecek olsaydı bu ayet bu kadar kısa olmazdı. Çok daha fazla detay içermesi gerekirdi. Kur'an bununla ilgilenmiyor. Kur'an sadece bir insana hangi koşullarda ölüm cezası verilebileceğini bildiriyor. Bu ayet özelinde de idam cezasını eski şeriatlara kıyasla sınırlandırıyor, hafifletiyor, bir hayat getiriyor. Tabi şimdi ben bir kadın bir erkeği veya bir erkek bir kadını öldürürse Kur'an'a göre ona idam cezası veremezsiniz dedim ya. Çünkü bence bu ayette geçen haddi aşmak anlamına gelir. Bunu dedim diye son günlerde ülkemizde ciddi bir sorun olan kadın cinayetleri üzerinden bazı eleştiriler geleceğini tahmin edebiliyorum. Hatta muhakkak birileri yazacak, söyleyecek. Onlardan önce ben belirteyim. Allah göstermesin bir yakınımın başına böyle bir olay gelse o katilin öldürülmesini elbette ben de isterim. Hatta olayın sıcaklığıyla elime fırsat geçse kendi ellerimle bunu yapmaya bile kalkarım ama zaten Kur'an bu gibi hükümleri biz duygularımıza teslim olmayalım diye bildiriyor. Bir toplumun bir katile nasıl bir ceza vereceği gibi hayati bir karar anlık duygusal tepkilerle verilemez. Üzerinde ciddi şekilde düşünüp çözüm odaklı hükümlerin çıkarılması lazım. Nitekim her kadın cinayetinden sonra şeriat olsa bu sorunlar çözülür, idam gelsin, katiller asılsın gibi çağrılar duyuyoruz. Ben bu çağrıları da duygusal tepkiler olarak görüyor ve bunların doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü sorun kadın cinayeti sorunu değil, sorunun temeli çok daha derinde. Bu sorunun kökenine inip o sorunu gerçekten çözmek yerine idam çağrısı yaparak çözüm önerdiğini iddia edenler yanılmakla kalmıyorlar. Muhtemelen farkında olmadan bütün suçu o an gündemde hangi cinayet varsa artık o olaydaki katilin üstüne yıkıp asıl sorunun görülmesine engel oluyorlar. En basitinden sadece katil mi suçlu? Kadını erkeğin malı gibi görüp katili neredeyse cinayete teşvik eden kültürü ne yapacaksınız? Toplumdaki yerleşik bu kültüre bir çift laf etmeden sadece idamla bu sorunu çözmeyi düşünmek bence çok makul değil. Kaldı ki bazı insanlar idam cezasının caydırıcı olduğunu zannediyorlar ama bu da doğru değil. Bu kişiler sanki idam cezası gelse kadın cinayetleri bıçakla kesilmiş gibi duracak veya en azından gözle görülür derecede azalacak gibi bir izlenime sahipler. Oysa mesela Amerika'da idamın olduğu ve olmadığı çeşitli eyaletlerdeki tecrübeler gösteriyor ki idam cezası cinayet işlemeyi göze almış insanları caydırmada etkili değil. Elbette toplumdaki gerçek bir sorunu tek bir kanun maddesiyle çözebileceğini zanneden insanlara ne desek boş ama bu arkadaşlara 3 şeyi hatırlatmak istiyorum. 1. Toplumumuzdaki kadın cinayetleri evet çok üzücü olsa da bu sadece kadın erkek ilişkilerindeki köklü sorunların bir yansıması. Bu sorunları doğru düzgün anlayıp sağlıklı bir şekilde çözmeden sadece en uç nokta olan cinayete odaklanmak, hatta ona bile değil, cinayete verilecek cezaya odaklanmak ve idam çağrıları yapmak bence doğru değil. Şu söylenebilir, ya Gürkan bu bahsettiğin sorunların çözümü bugün başlansa en az bir kuşak sürer. Ortada bir yangın var ve bu yangına acil müdahale lazım. Katılıyorum ama gelelim ikinci maddeye, acil müdahaleye, yani işin güvenlik boyutuna. Masumların hayatını korumak için idam cezasına ihtiyacımız yok. Nitekim basına yansıyan haberlerden öğrendiğimiz kadarıyla işlenen cinayetlerin büyük kısmı neredeyse davul çala çala gelmiş zaten. Adam defalarca şiddet uygulamış, tehdit etmiş, zaten önceden de başka bazı ciddi suçlar işlemiş ama tüm bunlara rağmen o kişinin işleyeceği neredeyse aşikar olan cinayeti işlemesine engel olunamamış. Toplum daha önce defalarca şiddet gören ve başına bir iş geleceği belli olan kadını koruyamamış. İşte gördüğümüz durum bu. Asıl sorun bu. Hatta bazı durumlarda adam eski karısını öldürüp sonra intihar ediyor mesela. Kendini öldürmeyi göze alan adamı idamla mı caydıracaksınız? Saçma. Kaldı ki insanları, özellikle de zorbaları ikna edemezsiniz. Zor kullanan birini zor kullanarak durdurmanız lazım.
Ve cinayet işleyeceği neredeyse belli olan bir insanı cezalandırmak için onun cinayet işlemesini beklemek de tam bir akıl tutulması, maalesef pratikte bu yapılıyor günümüzde. En basitinden uyguladığı ilk şiddette veya tehditte adam içeri atılsa ve kolay kolay salınmasa, işte yangına acil müdahale. Bunun yapılmasına engel olan ne? İdam gibi ağır bir ceza gelmeden de bu pek rahat uygulanabilir. Ama bu basit önleyici tedbirleri uygulamadıktan sonra iş cinayete kadar gittiyse o kişiyi idam etseniz ne olur? Amaç üzüm yemekse idam cezası olmadan da henüz işlenmemiş kadın cinayetlerine engel olmak mümkün. Ve bir üçüncü madde, bazı arkadaşların aklına maalesef İslam sistemi denilince öncelikli olarak ceza hukuku geliyor. Halbuki ceza hukuku işin en son kısmı. Toplum belli bir düzeyde olmadıktan sonra, adil olmadıktan sonra, var olan kurallar doğru düzgün uygulanmadıktan sonra hiçbir cezayla sorunları kalıcı olarak çözemezsiniz ki. Üzerinde konuştuğumuz idam cezası özeline gelirsek bunun geri dönüşü de yok. Tüh ya hatalı karar verilmiş dediğiniz zaman iş işten geçmiş oluyor. İçinde yaşadığımız toplumda adalet sisteminin nasıl olduğu malum. Böyle bir ortamda idam cezasının yasalaşması, o yasa nasıl yazılmış olursa olsun siyasi gerekçelerle bazı masumların haksız yere idam edilmelerine yol açabilir. Sırf bu nedenle bile bence bir müminin haksızlıklara engel olmak için böyle bir ortamda idam cezasına karşı olması lazım. Ki ben bir mümin olmama rağmen bu ortamda Kur'an'da yazdığına inandığım haliyle bile idam cezasının yasalaşmasına karşıyım. Adaletin olmadığı, var olan kuralların doğru düzgün uygulanmadığı böyle bir ortamda bu hüküm masumlara geri dönüşü imkansız zarar verme potansiyeline sahip çünkü. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Ben sadece ayette ne yazdığı üzerinde durdum. Bu ayetin günümüze nasıl taşınması gerektiği üzerinde kasten hiçbir şey söylemedim. Zaten böyle bir ortamda bence çok da anlamlı olmazdı bu. Bu başka bir konu ve ben bu videoda sadece Bakara 178'de geçen hür için hür, köle için köle, kadın için kadın ibaresini ele almaya çalıştım. Kur'an'ın bu açık hükümle idam cezasını sınırlandırdığını anlatmaya çalıştım. Gerçekten bazen bir şeyler apaçık olsa da, işte metin apaçık bir şey yazsa da onu görebilmek için birinin işaret etmesi gerekebiliyor. Umarım faydalı olur. Bu arada yeri gelmişken bu ne dediği bence tartışmasız ayeti doğru anlamamı sağlayan Reşat Halife'ye de Allah'tan rahmet diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler.